Türk sigorta sektörü gerek yabancı yatırımcılar için gerekse genç sigortacılar için ciddi potansiyel barındırıyor. Biraz Türkiye'deki bu sigorta sektörünün, Türk sigorta sektörünün fırsatlarından bahsedelim. Birinci konu, yapılan yeni mevzuat değişiklikleriyle yabancı yatırımcıların ilgisini çeken bir sektör haline geldi Türk sigorta sektörü. Dünyadaki yirmi büyük sigorta şirketinin on altı tanesinin Türkiye'de sigorta şirketi ve yatırımları olduğunu görüyoruz. İkinci konu genç ve dinamik nüfus. Genç ve dinamik nüfus ciddi bir sigorta potansiyeli barındırıyor. Bir diğer konu ise Türk toplumunun yeni uygulamalara ve teknolojilere uyum sağlama isteği. Yabancı yatırımcılar için büyümeyi vaat eden bir piyasa olması temelde Türk sigorta sektörü için çok değerli. Bir başka konu, Türkiye Cumhuriyetler, Balkanlar, Orta Doğu derken Türkiye sigortacılıkta bir merkez olma yolunda ve bu da tüm dünyanın ilgisini çekmekte. Ve devlet tarafından da şunu belirtelim, sigortacılık kayıt altında bir ekonomidir ve bu kayıt altında ekonomi kuşkusuz ödenen vergilerle Türk ekonomisi için çok değerlidir. İşte devletin de sigortacılığa teşviği ya da bir anlamda desteklemesinin sebeplerinden biri bu. Türk sigorta sektöründeki fırsatlar tüm yatırımcılar ve gençler için bu e, cazip halini önümüzdeki yıllarda da artırarak sürdüreceğe benziyor.